Efendim, Viyana sokaklarını dolaştıktan sonra karnımız acıktı, hem yorulduk. Her zaman ben Viyana'ya geldiğim zaman muhakkak uğradığım bir yer Damak Restoran, hem kalitesiyle hem de markasıyla Viyana'nın hakikaten çok güzel bir mekanı. Sevgili Volkan kardeşim yanımda, buranın da sahibi. Volkan, ilk önce kendini tanıt, sonra da bu markanın sırrı nedir? Bu kadar güzellik, bu kadar kalite, burayı biraz anlat bize.
Merhaba Ekin'ciğim. İlk başta bizi her zaman tercih ettiğin için teşekkür ederim. Her gelişinde bizi ziyaret ediyorsun. Kalite, hizmete çok önem verdik ve bugüne geldik. Teşekkür ederim.
Şimdi buranın hakikaten ben baktım mesela etli ekmeği Konya'da yerim ama inan ki buradaki aldığım lezzeti ben Konya'da alamıyorum desem yani acaba etinden midir yoksa aşçılarınız çok mu kaliteli, yani nedir bunun şeyi?
Ya evet.
İyi bir ekibe sahipsin.
Bunu ustalara soralım.
<laughs> Ya onlar diyor tuzu biberi onlar ekiyor. <laughs> Ben ne anlarım diyorsun.
Aynen, aynen. Aynen.
Ben de konsept hazırlarım, yaparım.
Doğru. Aynen.
<laughs> Tabii iyi bir işletmeci olmak çok da kolay değil yani onu organize etmek. Ben baktığım zaman hakikaten burada rezerve yapmadan kimse gelmiyor ve dışarıdan da böyle tamamen hele akşama doğru oldu mu burada bayağı bir kuyruk oluyor.
Evet, vatandaşımızın bizi tercih ettiği, bizi tavsiye ettiği için de ayrıca teşekkür ederim. Vatandaşımız en iyisini hak ediyor. Kaliteyi, hizmeti, güler yüzü, sıcakkanlılığımızı gördükçe müşterimiz her gün, gün geçtikçe artıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Allah her şeyi gönlünüze göre versin.
Sağ olun, teşekkür ederim Ekin Bey, sağ olun.